İyi akşamlar. Abi ben buraya arkadaşlarım ve şahsın adına konuşmaya geldim. Ya kızın durumunu biliyorsunuz abi. İçindesiniz kaç gündür. Ablasıyla problemleri var. Asım'ın durumu zaten ortada. Garibanın teki. E beni soracak olursanız ben bugün varım, yarın yokum yani. Ama ben istiyorum ki abi bunu fair play çerçevesinde bitirelim. Yani her şey tatlıya bağlansın. Bitsin gitsin. Sizin işemeniz, kusmanız bitmez. Bizim de evvelallah kutsal suyumuz bitmez. Yani biz böyle adrenalini yükselterek hiçbir yere varamayız. Şu cildinize bir bakın abi, günah ya. Günah, bak ne hale gelmişsiniz. Ne güzel gözleriniz, ne güzel dudaklarınız var ya. Bitirelim gitsin bu olay. Ha, ileride belki tekrar girersiniz. Kızın daha yaşı ufak. Ama şu aralar çıkın gidin abi. Günahtır ya. Bakın bak bana altın tüyosu da vereceksiniz. Onu da göremedik. Ama yani hani bunu bir neticeye bağlayalım artık ya. Bir düşünün abi. Ben bekliyorum.